Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na düzenlenen terör saldırısının yeni görüntüleri çıktı ortaya bugün. Görüntülerde kadın teröristin polise biber gazı sıktığı, diğerinin de silahla ateş etmeye başladığı görülüyor. Kamera görüntülerinde ayrıca saldırıda hayatını kaybeden masum vatandaşımız Dilfiraz Karataş'ın vurulma anları da var.
Biber gazı sıktı, diğer terörist ateş etti. Saldırganlar kaçarken de çatıştı. O anda orada olan Dilfiraz Karataş böyle vuruldu. Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na düzenlenen terör saldırısının yeni görüntüleri bunlar. Planı Esenyurt'taki hücre evinde yapan teröristler Emrah Yayla ile Pınar Birkoç adliyeye metrobüsle geldi.
DHKPC'li teröristler metrobüsten indikten sonra işte bu üst geçitten adliyeye doğru yürümeye başladı. O gün de adliyenin tam da bu noktasında polis kontrolü vardı. Ekipler saldırganlar Emrah Yayla ve Pınar Birkoç'tan şüphelendi. Onlardan kimlik istedi.
Pınar Birkoç o anda biber gazını polisin yüzüne sıktı. Emrah Yayla da silahıyla ateş açtı. Polis memuru da karşılık verdi. O sırada adliye çevresindeki herkes panik halinde kaçıyordu. Onlardan biri de Dilfiraz Karataş'tı. Kurşunların hedefi olan Karataş böyle vurulup yere yığıldı.
DHKPC'li saldırganlar yaklaşık 150 metre boyunca polisle çatışa çatışa buraya kadar geldi ve o saldırganlar ardından da adliyenin C kapısında bekleyen polislerle çatışmaya girdi.
Kahraman polis önce terörist Emrah Yayla'yı sonra da Pınar Birkoç'u etkisiz hale getirdi.
Terör saldırısından hemen sonra adliyedeki güvenlik önlemleri de en üst seviyeye çıkarıldı. Adliyenin dört bir yanında ve her girişinde ekipler nöbet tutuyor. Yani burada polis kuş uçurtmuyor.
Polisler eller tetikte sürekli devriye geziyor. Şüpheli görülen kim varsa onlara da kimlik kontrolü yapıyorlar.